Kanalıma ve Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle ciğer salatası tarifini paylaşacağım. Tam tarifini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Küp küp doğradığımız patateslerimizi kızgın yağımıza atıyoruz. Kızaran patateslerimizi tabağımıza alıyoruz. Unladığımız ciğerlerimizi kızgın yağımıza atıyoruz. Kızaran ciğerlerimizi tabağımıza alıyoruz. Servis tabağımıza kızarmış olan ciğerlerimizi, patatesimizi, taze soğanlarımızı, maydanozumuzu, kornişon turşumuzu ilave edip karıştırıyoruz. Karıştırmış olduğumuz salatamıza pul biberimizi, karabiberimizi ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Ciğer salatamız servise hazır. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun.